Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle matematik etkinliği yapacağız. Malzemelerimiz sizin de evde ve okulda çok severek oynadığınız Legolar. Ben daha önce size bir kamyonet resmi hazırladım. Siz de evde ailenizle birlikte dergi ve farklı gazetelerde kamyonet ve araba resimleri bularak bu etkinliğimize katılabilirsiniz. Şimdi çocuklar birlikte kamyonetimizi inceleyelim. Kamyonetimizin üzerinde üç tane kutucuk var. Bu kutucukları birlikte sınıflandıralım. İlk, orta ve son. Burada sayılarımız var. Şimdi bir tane sayıyı alalım. İki sayısı. İki parmağımızı gösterelim. Bir ve iki. ikiyi orta kutucuğa yerleştirelim. Evet, şimdi kamyonetimize iki tane Lego yükleyelim. bir ve iki. Şimdi başka bir sayıyla etkinliğimize devam edelim. Evet ve dokuz. dokuzu ilk kutucuğa yerleştirelim. Ve kamyonetimize dokuz tane Lego yerleştirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Evet çocuklar, bu etkinliği ailenizle birlikte yapıp bize göndermenizi rica ediyorum.